AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıklayan Avukat Cengiz Gülaç seçim çalışmalarına devam ediyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Cengiz Gülaç seçim çalışmalarına devam ediyor. Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç bu kapsamda AK Parti ilçe teşkilatlarını ziyaret ederek fikir alışverişinde bulundu. Seçim çalışmalarına devam ettiğini ifade eden Gülaç, sektör temsilcilerinin oda başkanları ve vatandaşlarla da bir araya geldi. Bir yılda deprem bölgesindeki yaraların sarılacağını ifade eden Gülaç, TOKİ konutlarının önemine değindi.
Ki biz Sayın Cumhurbaşkanımızın söz verdiği gibi bir yılda bütün bu bölgenin yaraları sarılacak ve eskiden olduğu gibi yeniden Türkiye yüzyılını konuşan bir ülke haline geleceğiz ama bu yaralar ömür boyu yüreğimizde kalacak. Elazığ da bu depremden etkilendi. Daha önce 2020 depreminde hatırlarsınız hepiniz, 25 bin ile 30 bin arası bir eskimiş bina stoğumuzun yerine TOKİ depreme dayanıklı konutlar yaptı ve Allah'a şükür belki sırf bu yüzden biz de binlerce insanımızı toprak altına vermekten kurtulduk. Biz biliyoruz ki Elazığ depreminde AK Parti iktidarı neler yapmışsa aynısını ve daha fazlasını 10 ilde ve bize de yine 3500-4000 konutumuz yıkılacak. Bize de aynısını yapacak ki 2020 yılında Elazığ Afet Bölgesi ilan edilmişti. Yine bu depremde can kaybı olan yerlerde ilk hafta afet bölgesi ilan edilmişti. Ama yıkımların olacağı 3500-4000 bina olunca Elazığ'da bir hafta sonra afet bölgesi kapsamına alındı ve mücbir sebep hali ilan edildi Elazığ'da da. Esnafımız, vatandaşlarımız hak sahipliği gibi konularda faydalanacak bu kanunlarda.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç, deprem sürecinde esnafın yanında olan ETSO Başkanı İdris Alan'a teşekkür etti.
Hem siyasi hem de deprem sürecinde Elazığ'ın bu yarayı daha hızlı nasıl atlatabilir? İktidar olarak elimizden neler gelir? Bunların istişarelerini yapıyoruz. Özellikle deprem sürecinde esnaflarımızın sıkıntılarını görüştüğüm ve afet bölgesi sürecindeki katkılarından dolayı teşekkür etmek istediğim Ticaret Odası Başkanımız Sayın İdris Alan'a ve Ticaret Odası Meclis Başkanımız Sayın Sedat Karataş'a da ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.